Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf kabaran yumuşacık pamuk gibi poğaçalar yapacağız. İster kahvaltılarda, ister buzluğa koyup misafirlerinize daha sonra da çıkartarak ikram edebilirsiniz. Bunun için uygun bir kaba bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya ve üç yemek kaşığı şeker. Önce bir karıştıralım. Mayanın aktifleşmesi gerekiyor çünkü. Bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurtanın akını kullanıyoruz. Sarısını üzeri için ayırdık. Bir tatlı kaşığı tuz ve altı su bardağı unumuz var. Unu yavaş yavaş ilave edelim. Arkadaşlar altı su bardağı artı yarım su bardağı daha un ilave ettim. Çünkü yumurtalarım büyüktü. Hamurumuzun kıvamı şu an gayet güzel oldu. Yumuşacık. Bakın bu şekilde yumuşak. Şimdi bir saat üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Arkadaşlar hamurumuz mayalandı. Çok güzel kabardı. Şimdi hamurdan küçük parçalar kopartıp yuvarlayıp tepsiye dizeceğim. Bakın. Çok güzel kabardı, güzel mayalandı. Şöyle bir toparlayalım, mayasını aldıralım. Şu şekilde küçük parçalar koparacağım. Ben sade yaptım arkadaşlar. Peynirli ve zeytinli de yapabilirsiniz. Onlar da çok lezzetli oluyor.
Evet, bu şekilde yapıp yarım saat tepsi mayası için bekleteceğim. Poğaçalarımızın tepsi mayası geldi arkadaşlar. Çok güzel kabardılar. Şimdi üzeri için iki yumurta sarısı ayırmıştık. Buna bir yemek kaşığı şu şekilde süt ilave edip kıvamını açacağım. Evet, ayırdığımız yumurta sarılarını poğaçalarımızın üzerine çok dikkatli bir şekilde sürüp havasını indirmeden daha sonra susam serpeceğim arkadaşlar. yüz seksen derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Pamuk gibi yumuşacık poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Akşamdan yapıp sabah çocukların beslenmelerine de koyabilirsiniz. İç dokusuna da yakından bir bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi bir poğaça. Kanalıma abone olup yorum yaparak beni destekleyebilirsiniz. Her birinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.